Uzak Doğu'nun ve Asya'nın en büyük müzik grubu, tarih boyunca en büyük müzik grubu kimlerdi? Evet, BTS ve BTS gerçekten bu şeyi son dönemin fenomeni. Dolayısıyla ben bunu dersime taşıdım. Bu dersin sonunda da BTS'i bir case study olarak işlemiş olduk. Global East Asian Act diye sordum yani ben. Yani Uzak Doğu'nun, Doğu Asya'nın en büyük, en küresel, en güçlü grubu hangisi, müzik grubu hangisi? Tabii ki BTS. Şimdi bu BTS'in başarısı inanılmaz bir başarı ve yani yakın dönemde gördüğümüz en büyük kreatif grup diyebilirim. Dünyadaki en büyük ve en başarılı kreatif ekip, takım diyebilirim benim gördüğüm şu son dönemde. Dolayısıyla mesela ikinci bir soru sordum. BTS'in üyelerini sayabilir misiniz diye ezberden. O sırada sınıfta çıkmadı ama başka bir sınıfta çıktı yani sayabilenler. Dolayısıyla bu şu demek, 7 ismin, 7 grup üyesi var. 7'sini de sayabiliyorsa o zaman hakikaten ARMY olabilir yani o şey grubu hakikaten takip ediyordur her şeyini. 7 tane grubun ekibi, 7 kişi var. V, Suga, Jin, RM, J-Hope, Jungkook ve Jimin. Ve her birinin anahtar rolleri var bu takımda. Güney Kore'de bu K-pop sistemi gençleri küçük yaşta alıyor ve çok sıkı bir disiplinden geçiriyor. Bu seneler sürüyor genelde. Bazen işte 5-10 sene falan sürebiliyor yani. Bu BTS de yaklaşık herhalde 2011, 2012'de falan bir araya geliyorlar. Yani daha erken kuruluyor ama birkaç sene böyle pratik yapıyorlar. Yani topluma sunulana kadar, ilk albüm çıkana kadar senelerce böyle yoğun bir disiplinli bir süreçten geçiyor. Onun başarı hikayesiyle ilgili videolar izletiyorum ben. O videolara belki linklerini de koyabiliriz buraya. Çünkü videolar çok daha güzel anlatıyor. Bu kadar başarılı olduklarını incelersek eğer, hani bir sürü faktör var ama her sene Güney Kore ekonomisine bu grup BTS 3.6 milyar dolar değerinde değer katıyor. Yani turizme inanılmaz bir getirisi var. Turizme sadece kültüre, ekonomiye değil, turizme de inanılmaz getirisi var. 3.6 milyar dolar müzik grubu için inanılmaz bir kalem. Yani milyon dolar değil bak. Yani burası önemli. Bakınız. Yani 3.6 milyar dolar değerinde değer katıyorlar her sene. Zannetmiyorum ki böyle kıyaslanabilir bir şeyse olsun. Anca böyle Beatles'la kıyaslayabiliriz herhalde. Beatles'ın İngiltere'ye etkisi. Ama İngiltere'de de bir sürü sanatçı var böyle başarılı olan. Dolayısıyla BTS'in tek başına bu kadar hani dev bir katkısı gibi değil yani. Bence bu küresel kıyaslanamayacak kadar tek örnek diyebiliriz yani bu anlamda. Öyle ki 2017'de bir anket yapılıyor. Güney Kore'de sınırda yapılan ankette Ülkeye gelme motivasyonları soruluyor turistlere. 13 kişiden biri BTS'ten dolayı diyor Güney Kore'ye geldim. Her 13 turistten biri. Bu 2017'deydi tabii. Şu anda 2020'de grup daha da büyüdü ve etkisi de büyüdü. Dolayısıyla hani şu anda her 10 turistten bir tanesi veya daha fazlası BTS'ten dolayı Güney Kore'ye gidiyor diyebiliriz. Bu kadar büyük bir etkileri var. Bütün dünya albüm sıralamalarında ne zaman albüm çıkarsalar bir numara oluyorlar. Bir sene içerisinde 2018'de zannediyorum 3 kere Amerikan albüm sıralamalarının 3 kere tepesine çıktılar aynı senede. Yani ve bunu sadece Beatles başarmış daha önce tarih. Bu başarı gerçekten çok büyük bir başarı. Birleşmiş Milletler'de de konuşma yaptılar. Birleşmiş Milletler çağırdı onları. Kendini sevme, kendine saygı duyma, kendine iyi bakma üzerine ve ruh sağlığı üzerine bir konuşma yaptılar Birleşmiş Milletler'de. Ve Time dergisi onları kapak yaptı. Gelecek neslin liderleri diye bir kapaktı bu. Time 100'de de bu 2019'un en önemli 100 şahsiyetinden bir tanesi olarak 100 kişisinden biri BTS seçildi. Mattel firması, yani Barbie yapan firma, Barbie bebeklerini yapan firma BTS'in oyuncaklarını yaptı yine. Yani bütün bunlar gösteriyor ki artık BTS sadece bir boy band olmaktan çıkmış durumda. Yani sadece işte boy band olmanın ötesinde dünyanın en fazla kültürel etki sahibi müzisyenleri durumundalar şu anda aynı zamanda. Dünya üzerinde, yeryüzünde daha fazla böyle etki sahibi ve daha başarılı ve ikinci bir grup yok ve müzikal grup yok. Big Hit firması, onları temsil eden firma, Big Hit firması ve bu Big Hit firması büyük bir firma değil. Yani diğer K-pop gruplarının çok daha böyle yaygın olduğu, büyük paraların döndüğü büyük grup firmalardan biri değil. Sektöre sonradan giriyor. Diğerlerini çok böyle gölgede bırakıyor. En öne geçiyor. Küçük bir firma ve esnek olduğu için de diğer Kore K-pop gruplarının sahip olmadığı özel bir imkanları var BTS'in. BTS'teki üyelere daha fazla imkan, inisiyatif tanınıyor. Çünkü küçükler, esnekler ve o işte K-pop bürokrasisinin ezici kuvveti, sektörün ezici kuvvetlerinin altında ezilmemişler BTS grubu. Yani buradan da şu çıkıyor, kendileri olabiliyorlar. Yani kendilerini daha güzel temsil edebiliyorlar. İçlerinden geldiği gibi davranabiliyorlar ve en önemli bir başka fark da şu, fanlarıyla doğrudan iletişime kuruyorlar. Hayatlarının zaten günlük hayatlarının içerisinde de sürekli kameralar çalışıyor bir şekilde. Hayatları belgesel gibi hep böyle kayıt altına alınıyor çoğu zaman. Ve bütün bu kayıtlar internete yükleniyor. Bangtan TV diye kendi televizyon kanalları var YouTube'da ve böyle çok büyük izlenme oranlarına erişebiliyorlar. Hatta ben bir tanesini böyle inceledim. Bu yeni bir şarkı çıkacağı gün YouTube'un başına geçtim. Premier günüydü o. Bakalım dedim nasıl oluyor bu? Premiere'i beklemeye başladım. Bir yandan işlerime bakıyorum. Bir yandan da birkaç saat kala böyle yüz binlerce insan orada izlemeye başlamıştı yani. Son dakikalarda hatta böyle şöyle bir şey gördüm. Hiç görmemiştim böyle bir hani büyük bir reaksiyon. 50 milyon falan kişi aynı anda videonun çıkmasını bekledi. 50 milyon kişi falan aynı anda izliyordu yani. Yani bu çok büyük bir hani oran. Ve ARMY böyle yüz milyonlarca üyesi var diyebilirim dünyada. Yani onları destekleyen, onlara destek olan. Bu kadar başarılı olmalarının altında yatan şeylerden biri kendini sevmeyi güzel anlatıyorlar. Yani önce kendini seveceksin ki herkesi sevebilesin. Önce kendini sevmekle başlıyor her şey. Ve bu yeni nesil, alfa nesli ve de Z nesli zaten çok fazla stresli olarak dünyaya gelmiş böyle dijital bir nesil. Ve onların bu ruh sağlığı ve kendini daha fazla sevmeye de ihtiyaçları var hakikaten bu açıdan. Yani bir taraftan tabii ki şöyle bir eleştiri de geliyor. Narsizm, işte kendilerini sürekli sosyal medyada, Instagram'da sürekli selfie çeken bir nesil yani diye düşünebilirsiniz olumsuz tarafından baktığınızda, ama olumlu tarafından baktığınızda bu nesil, yeni gelen nesil, Z nesli ve de alfa nesli gerçekten kendisiyle bayağı bir ölçüde barışık da olan, kendisinin farkında da olan bir nesil geliyor. Mesajları yeni nesle çok iyi verebiliyorlar ve bütün şarkı sözlerinde işte bu ruh sağlığı, kendine iyi bakma, kendini sevme, tekrar tekrar bu mesajları veriyorlar. Bir de tabii hayran kitleleriyle çok sağlam bir bağ kurdukları için dünyanın her yerinde bir ciddi bir hayran kitleleri var. Yani bir konser verdiklerinde mesela Wembley Stadyumu Londra'da 3 gün full doldu, aylar öncesinden doldu. Yani İngiltere tarihinde bu kadar böyle aylar öncesinden dolan bir şey, performans yok yani. BBC'de ilk BTS şarkısı çalındığı anda radyocu kadın diyor ki böyle bir şey hiç görmedim yani. On binlerce mesaj geldi yani. Hiçbir şekilde ben her müziği çalıyoruz. Hiç böyle bir şey olmuyor yani. Hani ama ne zaman ki BTS çaldık diyor. Hani yer yerinden oynadı yani. Dolayısıyla böyle on milyonlarca bir hayran kitleleri var. Ve Türkiye'de de eminim ARMY üyeleri çoktur yani. Bütün dünya çünkü kasıp kavuruyorlar hakikaten. Burada sadece böyle sevimli olmaları ya da işte böyle pozitif olmaları değil yani. Bunun altında bence ciddi bir altyapı var tabii ki, K-pop altyapısı. Aynı zamanda kendi samimi hallerini istedikleri gibi koruyabilmeleri ve hayranlarıyla bu samimi hallerini sonuna kadar paylaşabilmeleri bence bu çok değerli. Onları asıl BTS markasını yapan şey zannediyorum o hayranlarıyla kurdukları ilişki yani. Ve bu ilişkiyi Bu kadar popüler olmalarına rağmen bozmamalı. Kendilerini o hayranlarıyla kurdukları bağın derinliği ve o samimiyetin derinliği. Biz hayranlarımız için varız. İşte hayranlarımızla beraber büyüdük biz aynı zamanda diyorlar. Yani biz büyürken, öğrenirken hayranlarımızla beraber büyüdük, birbirimizden öğrendik. Biz de onlardan öğrendik ve biz onlar için varız yani. Ve birbirimizi seviyoruz. Bu şekilde bir söylemleri var yani. Ve bu tabii ki dünyanın her ülkesinde markes buldu yani, buluyor. Dolayısıyla her ülkeden çok ciddi bir hayran kitleleri var. Bunun tabii getirdiği inanılmaz bir marka değeri var. Ön planda tabii şunu görüyoruz. Bir başka başarı etkeni şu. Grup üyeleri birbirlerini çok güzel destekliyorlar. İşte ve her birinin özel getirdikleri bir rol var ve güçlü yön var gruba. Mesela Jin grubun en yaşlı üyesi nispeten. Dolayısıyla Güney Kore kültüründe abi kavramını temsil ediyor. Tam kelimesi de gençlere huyung deniyor. Daha genç olanlara. İşte abilere de haknem deniyor. Tam işte kelimelere bakmamız lazım yani. Ama Jin grubun abisi gibi bir yerde. İşte yemekleri falan yapabiliyor, yapıyor. Efendime söyleyeyim. Bir de böyle çok espri yapıyor, güldürüyor herkesi falan. Jin'in öyle bir şey. RM grubun sözcüsü, İngilizcesi en iyi olan, İngilizcesi mükemmel olan üyesi aynı zamanda. Dolayısıyla grubun sözcüsü, bütün işte dünya turnelerinde, Amerika'da falan bütün konuşmaları ekseriyetle RM yapıyor. Rap Monster'dan geliyor. Hakikaten de rapçi köken olarak çok sıkı rap yapabiliyor. Çok hızlı konuşabiliyor ve çok hızlı beste yapabiliyor. Bir sürü yeteneği aynı anda kullanabiliyor RM. Ve tabii ki İngilizceyi de çok iyi biliyor. Friends dizisinden falan öğrenmiş ama daha da geliştirmiş kendisini. Dolayısıyla mesela Birleşmiş Milletler'de konuşma yapılacağı zaman RM yapıyor o konuşmayı. Ya da işte dünya ile iletişim kurulacağı zaman özellikle ileri derecede iletişimi RM kuruyor ve grubun da lideri aynı zamanda RM. Dolayısıyla stratejik olarak da grubu götüren RM. J-Hope daha böyle şey yapıyor. Grubun böyle en çok güldüren pozitif elemanı diyebiliriz. Ve hakikaten herkese inanılmaz bir dinamizmi var. Öyle bir özelliği var J-Hope'un. Dans figürlerinde de çok iyi. Dolayısıyla grubu yönlendirebiliyor. Jungkook en genç üye. Her alanda en yeteneklilerinden biri. Dolayısıyla işte şarkı söylemede, dansta, işte her alanda inanılmaz yetenek katabiliyor bulunduğu yere. Suga kendisi de beste yapıyor zaten. Kendisi de beste yaptığı için bir sürü rap besteleri var onun da. Her gün neredeyse beste çıkarabilecek bir kapasitesi var Suga'nın. Dolayısıyla onun öyle bir özelliği var. Ama aynı zamanda böyle bayağı da herkesin en çok korktuğu yer Suga. Bir otoritesi var yani. Hani şaka yapmaya falan gelmiyor çok yani. <laughs> Mesela öyle bir ağırlığı da var Suga'nın. V'nin de ve Jimin'in de hayran kitleleri çok fazla. İyi dans edebiliyorlar ve hayran kitleleri çok fazla. Özellikle V ile Jimin'in bir sürü hayran kitlesi var yani. Ama mesela Jimin kendisini sürekli inanılmaz geliştirmeye çalışıyor. Dans figürlerinde, işte Sesini geliştirmeye çalışıyor. İnanılmaz böyle kendisini her çok böyle hırpalayan, sürekli geliştiren bir yönü var yani. Dolayısıyla her bir üyenin gruba kattıkları özel becerileri var ve beraber aralarındaki uyum bence en büyülü şey. Yani beraberce gerçekten takım olabiliyorlar ve birbirlerine her konuda sürekli destek oluyorlar. Beraber büyümüşler aynı zamanda düşünecek olursanız. Kore'nin başka yerlerinden gelmişler. Bir sürü engelleri beraber aşmışlar. Bugünlere kadar beraber gelmişler. İşte bütün o engelleri beraber aşmanın getirdiği bir samimiyet okunuyor. Ama sadece bu vitrinde görülen 7 üyeden kaynaklanmıyor bu grup başarısı. Bu K-pop gruplarının altyapısını da iyi incelemek gerekiyor. Sektörün çok inanılmaz dinamikleri var ve bu dinamikler çok güzel işliyor belli açılardan. Disiplinli bir şekilde senelerce çalışıyorlar. Dans figürlerini senelerce öğreniyorlar. Her gün mesela 3-5 saat dans mesaisi yapıyorlar. En az 3-5 saat her gün mutlaka pratik yapıyorlar. Kendilerini sürekli geliştiriyorlar. Sürekli öğreniyorlar. Yeni şeyler öğrenip birbirlerine de anlatıyor. Bir de tabii bu ekibin arkasında Big Hit firmasında onların başarılarını destekleyen işte halkla ilişkiler ekibi, basın ekibi, işte yayın ekibi, müzisyen ekibi, besteciler, kreatif tasarım, modacıları, çok dev bir ekip var yani. Dans ekibi. Tüm bunları tasarlayan, yeni eserler ortaya koymak için böyle sürekli uğraşan daha geniş bir ekip var. Big Hit'in ekibi. Dolayısıyla böyle bu başarı böyle otomatik gelmiyor. Hakikaten senelerce alın teriyle geliyor. Bir de tabii inanılmaz pozitif. Gerçekten hani o samimiyeti hissediyorsun performanslarında ya da işte günlük hayatları. Hani bu başarıyı görünce şey düşündüm. Hani böyle bizim ülkeden acaba niye BTS'ler çıkmıyor yani? Hani Türkiye'de biz neden böyle bu genç yeteneklerin önünü acaba açamıyoruz? Bu yetenekler ülkemizde de var, gençler var ama en fazla gidebileceği yer YouTube starı fenomeni olabiliyorlar ya da işte TikTok fenomeni falan olabiliyorlar. Ama hakikaten böyle hani disiplinli grup çalışmasıyla bir yere gelip de gerçekten işte dans dersleri, müzik dersleriyle kendilerini sürekli geliştirip Dünya Ligi'nde biz bir şey yapalım, böyle bir vizyonumuz olsun. Ne yazık ki böyle bir altyapımız yok. Biraz böyle bu konuda ne yazık ki geri kalmış vaziyetteyiz yani şu anda. Ama gene de gençlerimiz mesela kendilerine göre işte TikTok'ta, işte YouTube'da falan bayağı Instagram'da kendi mecralarında bayağı bir marka olabiliyorlar. Gene de bir sürü genç yetenek görüyorum ben. Ama mesela Kore'deki gibi bir altyapımız olsa, işte dansıyla, müziğiyle, markasıyla, grubuyla, takım çalışmasıyla böyle dünya çapında müzik ve sanat üretebilecek bir altyapımız olsa o zaman çok farklı yerlerde olabilir.